O kadar gariban ki sana olan yokluğum. Ellerin yok, gözlerin yok. Hep hasret gece uykularına. Sarılıp yatabileceği kolların yok. Zamansız, mevsimsiz, bazen hisli, bazen hissiz. Çoğu vakit kimsesiz. Kördüğüm olmuşum sevdana. Çöz beni. Yokluğun kemiğime dayandı. Varlığına müebbet et beni. Sana kaç şiir, kaç söz yazdım bilmiyorum. Daha ne kadar yazar çizerim, söyleyemiyorum. Susan dilim, susayan yüreğimle kuruyorum. Hadi be sevgim, sevda bağında şefkatinle büyüt beni. Soyundum hüznümü, sevinç giyindim. Önce mi bilmem, sonram sen dedim sevdim. Senden ayrı koyan yollarıma küstüm. Bulut olsam dinmez yağmurum, öylesi özledim. Ah benim hasret kokanım, özgürlüğüm, aydınlığım, varlığım. Sen ey sevgilim, söyleye söyleye bitiremediğim sözümsün. Özleye özleye tüketemediğimsin. Sen sevdiğim, sen benim gurbetimsin. Bir de gel sor kalbime, bak ne diyor sana. Sen benim yeniden doğduğum memleketimsin.